43'ten başlayarak 1043'e kadar yüzer yüzer saydığımızda hangi sayıları söyleriz? Hadi 43 ile başlayalım. Sonra da 100 ekleyerek ilerleyelim. 43'e 100 eklediğimizde 143 oluyor. 143. Hadi 100 eklemeye devam edelim. Bu sefer 243 olacak. 2 tane yüzlük olacak, değil mi? Devam edelim. Bir yüzlük daha ekledik, 343 oldu. 100 daha ekledik, 443 oldu. Yüzler basamağını farklı renkte yazıyorum. Daha kolay takip edelim diye. Nasıl ilerliyor görüyorsunuz değil mi? Bir tane daha yüzlük ekledik, 543. Bir yüzlük daha ekliyoruz, 643 oldu. Bir yüz daha eklersek 743 olur. Devam edelim, devam. 843 oldu. Bir yüz daha 943 oldu. 9 yüzlük, 4 onluk, 3 birlik. Yani 94 onluk ve 3 birlik. Bir yüz daha eklersek 10 yüzlük ve 43 olacak. Yani 1043 oldu. Zaten soru da bunu söylüyordu. 1043'e kadar saydık. Görev tamam. Şimdi hangi sayılarla karşılaştık ona bakalım. 44'ü görmedik. 123'ü de görmedik. 143'ü gördük. 543 de var. 843 de var. Bunu aklınızdan bile yapabilirsiniz. 1 43, 2 43, 3 43, 4 43, 5 43, 6 43, 7 43, 8 43, 9 43 ve 10 tane 43. İşte saydık ve gördük.